Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Haftanın son işlem günü. İşlem hacmi yine aynı standart yatay. Bugün eksi kapattık. 9000, yani 10.000'in üzerinde tutamadılar. 9910'da kapattık. Yani doldur boşalt. Dışarıdan para girmeyince arkadaşlar durum netice bu olur. Bugün ne yapacağız? Bugün epeydir bir Zoren'i, zorlu enerjiyi bir incelemedik. Bir onu bakalım. Biz de bakalım. Videomuzu tamamlayalım. Analize geçmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada verdiğimiz bilgiler al sat tut yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bütün kararlar yatırımcının kendisine aittir. Biz sadece teknik olarak yorumlarız. Arkadaşlar şuradan bir X100 yapalım. Bakın yataya aldı. Burada gitmeye çalışıyor, veriyorlar. Gitmeye çalışıyor, veriyorlar. Yani şu düşen çizgisinin üzerinde bir türlü dikiş tutup yukarı doğru dönemedi arkadaşlar. Bugün yine altında kapatmış. Daha eksiydi. Birazcık toparlamışlar. Toparlamışlar. Nereye kadar vermişler? 9870'lere kadar vermişler. Yani bu ne yapar pazartesi? Yani gelip 200 günlüğünden teyit almak isteyebilir. Neresidir? 9776'lar. Buradan güçlü bir destek alıp yukarı doğru fırlarsa yukarı doğru gideriz. Olmaz, ben burada güçlü destek görmüyorum derse 100 günlüğe kadar verirler arkadaşlar. Yani şey yapmazlar, affetmezler. Çünkü yataya endeksi sanki tekrar yataya alacaklarmış. Şuradaki operasyon tekrar gerçekleşecekmiş gibi bir hava var arkadaşlar. Bakın şurada da aynı numarayı çektiler. Şunu yaptılar. Şimdi tekrar yataya aldılar. Yani uçuyor kaçıyorlar, inanmamak lazım. Şimdi dönüyoruz. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Zoren'e geçiyoruz. Zoren şöyle genel manada yaptığı hareket bu arkadaşlar. Yani istikrarlı bir çıkış yapmayan, doldur boşaltları çok olan, alsatlarla sermayesini büyütmek isteyecek olanlar için uygun hisselerden bir tanesi. Ama son dönemde şuradan itibaren diyelim biz onu. Ayın kaçıymış? Burada dönüş yapıp yukarı bir şeyler yapması lazımdı. Yani 7. aydan itibaren hep veriyorlar. Bir hikaye yok. Yani 6. ayla 7. ay arası da yatayda şurada mal serpmeye çalışmışlar. Yani beklenti burada alırsak aha buraya bir daha gider mantığında olanların eline malı vermişler, kaçmışlar aşağıya. Şimdi ne yapıyor bu arkadaş? Bu arkadaş şey yapıyor.
Bekliyor burada. Şurası yatay pozisyon arkadaşlar. Yani yukarı doğru gözükse de bu önemli bir şey değil. Şöyle yapalım. Tamam, bir yukarı doğru bir trend var ama bu takoz bir trend. Yani yukarı doğru bir çıkış trendi değil arkadaşlar. Doldur boşalt yapabiliyorsanız buralarda iyidir. Değilse burada yapmasının tek bir sebebi var arkadaşlar. Şurada sıkıştırdıkları, eline verdikleri milleti bıktırıp elinden hisse toparlamak. Çünkü yukarı götürmenin bir maliyeti var. Bu mantığı bilmek zorundasınız. <coughs> Pardon. Bir de ne kadar yatayda beklerse 200 günlük ortalamayı kendine doğru çağıracaktır arkadaşlar. Şimdi bu onu yapıyor. Ne yapıyor? Kendini çağırıyor. Şuralar doğru çekecek. Bu kendisi buralarda toplanacak. Büyük ihtimalle şu trend çizgisinin üzerinde oyalanır. Buradan üzerine atarsa hızlı bir çıkış yapar arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Şunları yapar mesela. Şunları yapar. Şunları yapar. Yani bu arkadaş bunu yapıyor. Yani dediğimiz gibi 200 günlüğün üzerine atmayınca bir numara yok. Şu an itibariyle 200 günlüğü 4.60'larda geziyor. Doğru baktık. Evet doğru. Yani bu 4.50'lere kadar filan düşürebilirler bunu. Yani 4.50, 4.55 buralar. Buraların üzerinde, bunun üzerinde bindi kalıcı oldu mu abi yukarı doğru hızlı gider. İlk direnç noktası bu kağıdın 5.30'lar olur. Onun üzerinde atarsa, kalıcı olursa zaten gidecek olduğu yer arkadaşlar kademe kademe 7'ler. Yani görüntüsü bu arkadaşlar. Ekstra bir şey söyleyemeyiz. Yani direnç noktası neresi? Bu şu trend bunun direnç noktası. İlk başta. Neresi? 4.40'lar. Altta şurada bir 100 günlük var. 4.30'lar. Ondan sonra Fibonacci destek direnç noktamız var. 4.27'ler filan. Buralar bunun destek noktaları olarak gözüküyor. Buraları kırarsa tekrar aşağıya verirler arkadaşlar. Yani 3.90'ları tekrar test etmeye gelir. Durur mu burada, durmaz mı onu bilmiyoruz. Ama dediğim gibi çok da aşağıya vereceklermiş gibi durmuyor. Arkadaşlar video buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni ve yorum alalım sizden. Emeğe saygı diyelim. Kanala abone değilseniz de abone olmanızı sizden rica ediyorum. Görüşmek dileğiyle, iyi hafta sonları.